Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomuzda kampların vazgeçilmez olan e, telefonları şarj edici güneş panellerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, hepsi buradan prowere markalı e, bir güneş paneli aldık. Bu güneş panelini şimdi sizlere tanıtacağım. İçinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor başta. Şöyle bir kutusunda geliyor. Şöyle sağlam bir kutu. Bu kutuda da üzerinde bazı bilgiler var. Onları sizlere aktarayım. Şimdi iki adet U S B soketi girişi, polyester su geçirmez malzeme, katlanmış haldeki ebatı iki yüz seksene yüz doksan ikiye otuz beş, yani bir tablet büyüklüğünde arkadaşlar. Şöyle benim bir, bir elimin uzunluğu on dokuz santim kadar geliyor. Şöyle çok estetik bir şey, sağlamdı. Birazdan içini açıp göstereceğim sizlere. E, açık ebatı ise yedi yüz elli beşe iki yüz yetmiş yediye on altı milimetre, yani yetmiş beş santimlik bir cihaz. Çıkış gücü ise iki tane doğru akım beş volt iki nokta bir amper maksimum derece. Maksimum güç daha doğrusu. Koruma derecesi ise I P kırk dörtmüş arkadaşlar. Şimdi bunu yanımıza koyalım. Hediye olarak yanında iki adet karabina geliyor. Teşekkür ederiz e, satıcı firmaya. Çeşitli e, kanallarda mevcut. Yani satış kanallarında mevcut. Hepsi burada da, Trendyol'da, N on birde bulabilirsiniz. Hangisini uygun fiyatla bakarsanız ona göre e, tercihinizi yaparsınız. Yalnız dolarda oynaklık şu an için e, olduğu için biraz fiyatlarda mutlaka ki değişiklik olacak. Şimdi böyle bir açtıktan sonra karşımıza üç adet panel çıkıyor. Gayet sağlam, kaliteli. Ee, geldiği zaman bu panellere çizik var mı yok mu mutlaka ki kontrol edin. Gerçi çok güzel bir şekilde kargo firmasından geliyor. Bunu baştan söyleyeyim. Burada bir cebi var arkadaşlar. Cebinin olduğu bölgede ise iki adet şurada U S B çıkışları var. Bu U S B çıkışları demin de bahsettiğim gibi beş volt iki nokta bir amper. Ee, güneş panellerinde biliyorsunuz yaklaşık e, altı saatlik bir e, e, süre içerisinde paneli, panelleri e, elektrik üretebiliyor güneş panelleri. Gece elektrik üretebilen paneller de çıkarmışlar ama şu anda tabii piyasada yok. Ee, onun haricinde burada e, güneşe hangi açılarda konacağına dair bilgiler var.
İta-, e, ithalatçı firmanın adresi ve Çin menşeiliymiş arkadaşlar bu. Dış bölgesi de şu şekilde. Şöyle gösterelim. Şöyle görebiliyorsunuzdur mutlaka ki. İçini de bir daha şöyle gösterelim. Şöyle. E, ben denedim. E, yaklaşık on binlik, e, bir powerbank'i beş saat içerisinde doldurdu. Güneş enerji panellerini direkt telefonlarınıza şarj etmeyeceksiniz arkadaşlar. Powerbank kullanacaksınız. Bunun nedeni de güneş ışığının, e, geldiği zaman güneş enerji paneline, e, akım oynaklığı yaptığı için düzgün akımda vermeyebiliyor, e, direkt şarj edilen cihaza. O yüzden de powerbank tercih ediliyor. E, akım koruyucu po-, e, güneş panelleri de mevcut ama fiyat bazlı çok pahalı arkadaşlar. Ben size bu şekilde bu ürünü kesinlikle tavsiye edebilirim. Linkini bırakacağım açıklamalar kısmında. Oradan siz araştırmanızı yapabilirsiniz. Videom bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Her videonun sonunda olduğu gibi hepiniz Allah'a emanet olun.